Evet arkadaşlar, bugün sizinle Dungeon Rampage'nin 3. Serimizin 3. bölümünü çekiyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar sondan oynayacağım. Yani sondan başlayacağım. Başlayalım. Umarım güzel geçer ve iyi olur. Umarım annemin, kardeşlerimin sesi yine rahatsız etmiyordur. Aha! Benim adamımın adı da Efe. Yanımdaki. Ama benim adamım değil. Efe yazalım. Lap dermiş şimdi. Dur dur. Videodayım. YouTube'a atacağım. <laughs> Ay ayacağım yazdım lan. Çocuk hiç heyecanlanmamış gibi bir his var. <laughs> Bana deseler harbi mi derdim. Çocuk tamam diyor, geçiyor yani. <laughs> Bana olsa harbi mi lan? O zaman beni güzel çek falan filan filan falan. Videoyu çeken benim. <laughs> Umarım oyunun sesi falan, oyunun sesini kısacağım. Çok fazla geliyor gibi. Tamam, şimdi rahat. Şöyle. İlk başta çok fazla. İlk başta sesini duyamamış olabilirsiniz de biz burada 3 tane erkek ama biri bütün işi bozdu. İlk adamla geldi. Kardeşimin sesi çok geliyorsa özür dilerim. Her videoda aynı şey oluyor. Küçük çünkü. Lan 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 lan. Oha. Ne oldu lan? Nasıl geçtik videoyu? Ay bölümü. Ekli biri mi var? Ha, Efe, Efe. Hayır, Efe çıktı. Ve ben hiçbir şey anlamadım. Evet. Ben hiçbir şey anlamadım. Kardeşimin sesi falan geliyorsa. Arkadaşlar annem elektrikli süpürgeyi açtı. Eğer sesi geliyorsa çok özür dilerim. Bir dakika kapımı kapatayım.
Umarım şimdi o kadar çok gelmiyordur. Yani ben duyuyorum da oyuna o kadar çok gelmiyordur. Biz çıkalım buradan. Kaç dakika olmuş ona bakayım. 3 dakika olmuş. Şununla gireyim bu sefer. Umarım arkadaşlar o elektrikli süpürgenin sesi gelmiyordur. Eğer geliyorsa var ya onu boğazlarım yani, düşünün ya. Ne diyorum ben ya? Hackli var mı? Aytunç ne lan? Ben videodayım. Aytunç. Benim kuzenimin adı da Tunç ama Aytunç değil. Videodayım. Anladınız mı? Şimdi yazıyor. Ay, YouTube'a koyacağım mı? <laughs> Kesin. Ya da bir yere koyacağım mı? Zabıtçı kullanmışsın. Ne? Hula hile kullan sana yazdı gibi bir şey. Hayır. Onu oraya neden soktun? Umarım elektrikli süpürgenin sesi gelmiyordur. Umarım. Da bu ne yazıyor? Yarımın saati. Herkese verebiliyorum. Ver. Yemin et. Ne vereceksin? Şimdi verir misin? Ver, ver, ver. Lan çıktı mı o? Oh. Ödüm şimdi bir şey. Versene. Heyecandan patlayacağım. Ver hileni. Verebiliyorsan lütfen. Şimdi yok veremiyormuşum yazar. Ya benim hilim ne yani verilmiyor. Bazen izin vermiyor. Şimdi veriyor mu? SGTR velet ne lan? Ya o kadar heyecanlandım ya. Lan video bugün. Videodayım. Videodayım.
YouTube'a koyacağım. YouTube'a koyacağım, YouTube'a koyacağım. YouTube'a koyacağım, YouTube'a koyacağım. YouTube'a koyacağım. Ne kadar olmuş? Abi 6 dakikayı 6 dakikanın 2 dakikasını konuşarak geçirdik. Neydi lan bunun adı? Aytunç mu? Aytunç. Arkadaş olalım. Lan hadi. <laughs> Videonun süresi bitecek. Ne yazdı? YouTube'dan duvarda ne biten hileye baktım. YouTube'dan duvarda bitin hileye bak. O ne lan? YouTube'dan duvardan BTN hileye bakın. Ok da hadi başla Aytunç. Lan Tunç. Allah'ım ya Rabbim, Aytunç elimde olsaydı keserdim seni. Çabuk. Uf, annemin sesi falan geliyorsa çok özür dilerim. Kadınların elektrikli süpürge temizliği bitseydi. Hilen. Heh, tamam, kapadı. Şimdi de sesi. Hıy, bu ne? Aytunç canımı getir. Canımı doldurayım. Hack nerede? La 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 la. Zabıt çatı sapıtça. Allah ben ölüyorum. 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 Abi ya senin vatına şimdi küfür. Tövbe tövbe. Videodayız, beni ne diyor ya, ona ne dedirtiyor ya. Öl sen de. Aytunç. Ya. Yarın yazdı. Aytunç yazdım sana. Beni deli ettirtme. Umarım sesim güzel çıkıyordur. Umarım videoyu beğenirsiniz. Lan açılın. Ha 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 ha. Ne yazdı lan? Al işte. Senin Ağzına vurayım. Ağzına. Ağzına vurayım. Oha. Sen oradan nasıl geçebiliyorsun lan? Ben de mi? Ya senin doğuracağın yeri o nasıl geçiyor oradan? Ben de mi geçebiliyorum? Oha, adam bunu keşfetmiş yalnız. Ben bir an hilesi öyle bir şey var dedim. Gel Aytunç. Aytunç yakın dursun. Salak bu. Bu Aytunç şimdi ölecek. Öldü. Kaç dakika olmuş? 10. dakikaya giriyoruz. Arkadaşlar 2-3 dakika sonra bitireceğim. Oh. Evet, bunu anlayamayacak kadar. Yani oralardan bir şey çıkacağını herkes biliyor. Oh, oh. Hey, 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 hey. Öleceğim. Öl. <laughs> Ya salak bu adam. Al işte. Kadın. Aytunç. Çocuk. Ne diyeyim. Çıksana. Oradan. Salata beyinli. Aa, bu da girdi. <laughs> Ya ben kaldım burada. İtalyana. O ne lan? Başardı. Çıkmayı başardı. Ne kadar büyük bir başarı. Yapamaya da bilirdi arkadaşlar yani. Kaçıncı dakikadayız? 10.30. Yaklaşık 3 dakika sonra bitireceğim. Yani şu bölümü geçelim, bitireceğim. Ama çok fiyakalı bir şekilde bitirmek aklımda var ama ya ben neden baştan canımı doldurmuyorum? Öleceğiz ha. Şu dinozorların canı çok fazla ya. Ha, Aytunç tavanları yağladı hemen. Ha, o da öldü. Ryan. Help me. Lan. Help me. Alp. Aha Alp. Alp sen kimsin? Aa, benim yanımda doğmuş. Öleceksin. Hayır. Ölmeyeceksin çünkü benim kardeşimin ismi de Alp. Uy, uy, benim doğduğum yere bak, doğduğum yere. Herkesin arasında doğdum. Ya bu da ölecek. İddiası var mısın? Uy. Lan beni doğur.
Ya şurada bir tane daha var, ben biliyorum. Tam şurada. Bak. Alp'in silahları çok güçlü ya. Kaç dakika oldu? Arkadaşlar şu bölümden sonra görüşürüz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. İyi eğlenceler, iyi oyunlar.